Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi. Fındık bahçemizde dört beş yıldan beri kimyasal hiçbir ürün kullanmamıştık, gübre vesaire. İhtiyar olan, yaşlı olan fındık dallarını da çıkarttık aradan. Bu yıl ilk defa bir uygulama yapıyoruz. Daha önce de bir videoyu çekmiştim. Uygulamamız organik sıvı yarasa gübresi turkuvaz. Bu da yine turkuvaz organik ee, bitkisel odun sirkesi diye bir ürün. Şöyle zararlı haşerelere karşı küf vesaire, kuş gribi gibi.